Hadi oğlum okula geç kalacaksın. Bekliyorum seni kapının önünde. Of ya okula gitmek istemiyorum. Ne yapsam ne yapsam. Buldum. Yüzümü boyayacağım. <laughs> Annem ateşim var zannedecek. <Gülüyor> <Gülüyor> Annemi kandırayım. <laughs> Anne ben çok hastayım. <laughs> Demir ne oldu sana? İnanmıyorum ateş içindesin. <Gülüyor> <Gülüyor> Kaybettim. Yat sen şöyle koltuğa. Ben hemen doktoru çağıracağım. Yat yat yat. Esma Hanım, ne oldu Demir'e yine? Ay sormayın, çok kötü ateşi var. Kıpkırmızı yüzü Hemen eyvah, bir bakalım. Eyvah eyvah. Hemen bir muayene edeyim o zaman evet, ben. Evet, tamam dökmen, tamam. Buyur. Demir. Ne oldu sana? Bu ne böyle? Her yerin kıpkırmızı ateşin mi var senin? Evet. Allah Allah. pek de yok gibi ama. Ha? İlginç. Ben seni bir dinleyeyim bakayım bir neyin varmış. Bak kerataya annesini kandıracak yüzünü boyamış <laughs> okula gitmemek için neler neler yapmış. Ah Demir ben sana bir ders vereyim de görsen şimdi. Doktor amca inşallah inanmıştır bu aramadan. Demir ben senin iğne olduğunu tamamlayamadım. <laughs> yani iğne mi yapsak acaba sana ne dersin? Hayır hayır. Ya şöyle güzel bir iğne yapayım ben sana hayır. hiçbir şeyin kalmaz. <laughs> tamam o zaman ben bir annenle konuşayım tamam mı? Sonra bir daha geliyorum yanına tamam mı Demir? Tamam. <laughs> Doktor Bey niye var Demir'e? Allah hiçbir şey yok Esma. Nasıl adam. yok ya ateşi var çocuğun? Yüzünü boyamış. <laughs> Nasıl ya? Yalandan sizi de kandırmış okula gitmemek için. Ah Demir, ah Demir. Ha? Demire güzel bir ders verelim mi? Ne dersiniz? Verelim. <laughs> tamam, verelim. Şimdi ben ona iğne yapayım dedim o istemedi. Hem bir gideyim iki dakika sonra geleceğim arabadan bir şey alıp geleceğim Ay, tamam ha, mı? Tamam, tamam doktor. Abi, tamam peki. peki. Demirciğim sen nerede hasta oldun böyle çok hastaymışsın ya Doktor amcam başka ilaç almaya gitti arabaya. getireceğim ben şimdi. Demir. Ha? Bak sana ne getirdim. Kocaman bir iğne. Şimdi hiçbir şeyin kalmayacak. Ha! Gel bakayım buraya. Anne anne anneciğim. Gel buraya gel buraya.